Efendim iyi akşamlar. Ankara'dan, Anakara'dan kısmi olarak kısa bir canlı yayınla tekrar bazı duyurularımız olacak. Sonra fan seviyesindeki özel canlı yayınımıza devam edeceğiz. Öncelikle geçtiğimiz hafta sonu Antalya'da gerçekleştirdiğimiz UKAP Partimizin buluşmasına katılım gösterenlerin hepsine ayrıca teşekkür ederek başlıyorum. Çok nefis geçti. Videoyu da çok kısa sürede ekiplerimiz yayına hazırlandı. Zaten yaklaşık bir aydır da medyada bir fırtına gibi diyelim. Devamlı yayınlarla karşınıza geliyoruz. Sosyal medyada da devamlı surette hesaplarımız paylaşım yapmaya devam ediyorlar. Bunu da zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar son 3 gün, yani pazartesi günden bugüne Türkiye'de ciddi çalkantılı bir siyaset kulisi var. Maalesef ver yetkiyi, gör etkiyi hikayesi gerçek oldu. Kimseye sorulmadan, kimsenin görüşü alınmadan, bir kişi tarafından kendi kafasına ve kendi doğrusuna göre, ki şu ana kadar siyaseten doğruların hepsi hemen hemen yanlış çıkmış bir kişi oluyor bu siyasetçi. Maalesef Türkiye siyasetinde bir anda İçişleri Bakanı, tabii ki takdirler kendilerinin, ve Adalet Bakanlığı değişiklikle pazartesi akşamı en çok da herhalde CHP şok olmuştur. Çünkü Akın Gürlek'le CHP arasında CHP yapmış olduğu operasyonlar sebebiyle çok ciddi bir kan davası var. Bunu açıkça belirtelim ilk önce.
Şu anda Sayın Bakan diyoruz Akın Gürlek'e ama ben siyasi tarihi bilen birisi olarak bu tür olaylarda içinde olan kişilerin siyasi hayatlarının çok uzun sürmediğini, çok iyi okumuş bir siyaset tarihçisi kimliğine de sahibim ayrıca. Şimdi bu olaylara baktığım zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu işlerin, aslında yapmakta olduğu işlerin 1960'a gelmeden önce Adnan Menderes iktidar tarafından bir benzerlerinin yapıldığını gördük. Bunların hepsi tarihi kayıt ve vesika. Onun için şimdi çok fazla yanılsamıyoruz. Herkes kendi koltuğunun derdine düşmüş bana sorarsanız. Ben kendi koltuğumu muhafaza edemezsem acaba oğlum kendi koltuğuma sahip çıkarak siyasette benden sonra benim yaptığım yanlışlar sebebiyle yaşanacak olan bir facianın önüne geçebilir mi? Mantığıyla da Bilal Erdoğan'ın halefi olduğunu Bloomberg HT ve birçok kanal zaten söylüyor. Şimdi değerli arkadaşlar, <clears throat> bu haftaki önemli gelişmelerden birisi bu. Bir diğeri de KKTC Ercan Havalimanı'nın CIA ve ABD Rum tarafı Büyükelçiliği tarafından savaş şartlarına uygun, tahliye şartlarına uygun hazır hale getirilip getirilmediğinin incelenmesi hadisesi var. Bunu da bir gazeteci arkadaşımız haber yapmıştı. UKAP Parti hesaplarından da arkadaşlar paylaşmışlar. Yayının bundan sonraki kısmında maalesef size de söyledim bunu. Çünkü bilgi güç ve bu bilgiye ulaşmak için de herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Şu ana kadar biz Türkiye'deki birçok bilginin sahibi olarak çok fazla ses etmedik. Yürütmekte olduğumuz faaliyetlerimiz için fan seviyesinde abone olmanız gerekiyor. Ve bu fan seviyesindeki abonelikte yapacak olduğumuz haftada bir ya da iki özel bilgilerden kendinize de bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Ben Atabey Türkocakları.com, türkocakları.com ve ukapparti.org üzerinden bizlere üyelik müracaatlarınızı tabii ki yapabiliyorsunuz. Orada birçok online soru var. Bunun haricinde Instagram hesabım HKKVC. Buraya da üyelik, abonelik işlemlerinizi yaptırırsanız abonelik işlemlerinizi oradan da özel kapalı canlı yayınlarla aktarmaya başlayacağız. Bunun haricinde önümüzdeki günlerde sürpriz, başka sürprizler de oluşturacağız tabii ki. Sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Çok çok kitaplarımızı okuyun. Kitaplarımızda bugüne dair birçok not var. Epstein'ı, bugünkü Epstein'ı okurken biraz geriye gideceksiniz. Atatürk'ün yasaklanan kitabını okuyacaksınız. Bakacaksınız orada. Bugünkü Epstein ve Yahudi meselesini okurken Mühürlü Vagon'u tekrar gözden geçireceksiniz. Bugünkü olayları analiz ederken Uyanış kitabımıza tekrar bakacaksınız. Efendim, bu anonsumuza riayet ederek fan seviyesinde abonelik almanızı ayrıca rica ediyoruz. Çünkü sizin desteklerinizle biz buraya geldik. Ama bizi gereksiz birçok yeri desteklerken çok az destekliyorsunuz. Onu da belirteyim. Bu da bizim tespitlerimizden bir tanesi. Çok kısa bir cümleyle geçeceğim. Büyük Şerefli Cephe'nin açıklamasını 2019 yılında, 2017 yılında kitabını yazdım. Atatürk'ten Son Emir, Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk'taki emri. 2019 yılında da duyurularını hem sosyal medyadan hem medya üzerinden hepinize aktardım. Şimdi Büyük Şerefli Cephe Mustafa Kemal Atatürk'ün emri. Benim emrim değil. Adam çıkıyor, ben Atatürk'ün askeriyim. Adam çıkıyor, ben Mustafa Kemal'in askeriyim. Adamın Atatürk'ün verdiği emri bildiği halde emre itaatsizlik yaparak karşı gelmesi Atatürk'ün askeri olmadığını gösterir. Mustafa Kemal'in askeri olmadığını gösterir. Türk'ün bundan sonraki sürecinde var olması için çalışmadığını göstermez. Kendisi için başka şeylerin peşinde olduğunu gösterir. Bunu da arz ederek kısa ve öz cümlelerle bitirmek istiyorum. İmzalı kitaplarımıza yine YouTube mağazası üzerinden, bu yayın üzerinden, bu yayın üzerindeki yerden ulaşabilirsiniz. Tabi bu sıralar kitap çalışmalarımız da var. Başka çalışmalarımız da var. Yeni planlamalar, yeni ocaklarımızın açılışı, il başkanlıklarımızın açılışı, yeni yayınlar, hepsinde mümkün olduğunca sizlerle beraber olacağız. Var olun, sağ olun efendim. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.